Aracın kilometresi orijinal mi yoksa düşürülmüş mü? Bunu anlamanın püf noktalarını anlatıyorum. bir. Kilometre kaydını H G S vize kayıtlarına sorgulayabilirsiniz. Dolayısıyla aracın vizeye girdiği kilometre kayıtlarına buradan ulaşabilirsiniz. İkinci yöntem ise aracın hasar kaydını sorgulamak. Eğer aracın mevcutta bir hasar kaydı var ve sigorta eksperi bununla alakalı bir rapor tuttu ise rapor tarihindeki aracın kilometresini görebilir. Bu kilometreyle aracın vizeye girdiği tarihteki kilometreyi kıyaslayabilirsiniz. Unutmayın, araçların birçoğu vizeye girmeden önce kilometre düşürmekte. Üçüncü yöntem ise araç sahibiyle beraber yetkili servise gidip aracın geçmiş servis kilometrelerini öğrenmek ve dolayısıyla üç farklı yöntemi kendi arasında karşılaştırmak. Bunlar dışında ise profesyonel oto ekspertizlerde aracın beyne bağlanılarak motor beynindeki kilometre tespiti de iyi yöntemlerden bir tanesidir. Bunun için aracınızın motor beyninde kilometre kontrolüne müsait olması gerekir. Daha fazlası için İzmir Oto Ekspertiz sayfamızı takip etmenizi öneririm.